Mescid-ül Aksa'nın meleklerin tavaf ettiği gökteki Beytül, Beyt-i Mamur olduğunu söylediniz. Bunun delilini söyler misiniz? Çünkü Mescid-i Aksa'nın Kabe'nin yakınlarındaki bir mescit olduğu söyleniyordu ondan. Şimdi bu konularla alakalı birkaç sohbetimiz var ama söyleyelim şimdi. Şu anda. Ee, İsra suresini lütfen açın. on yedinci sureyi. Bakalım Mescid-i Aksa neredeymiş? Burada Allahü Teala diyor ki birinci ayette Sübhanellezî esra bi'abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aksa. Kulunu bir gecede Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, yani en uzak mescide demektir. El Aksa en uzak demek. Mescid-i Aksa'ya götüren Allah'ın hiçbir kusuru, eksiği yoktur. Niçin götürmüş? اَلَّذِي بَارَكْنَا حَوْلَهُ, öyle bir mescit ki çevresini bereketli, mübarek kılmışızdır. Bir mescit çevresi bereketli. Neden götürdüğünü de söylüyor Allahü Teala. لِنُرِيَهُ مِنْ آيَاتِنَا, ayetlerimizden ona gösterelim diye. Şimdi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Mescid-i Haram'dan bugün işte var olduğu iddia edilen Kudüs'teki mescide gittiğini söyleyenler, Allah'ın orada Peygamberimize hangi ayeti gösterdiğini de söyleyebiliyorlar mı? Hangi ayetleri göstermiştir? Hı? Hangi ayetleri göstermiştir? Ama biliyorsunuz Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de bir şeyi kısa anlatır, sonra onu açıklar. Kitabun uhkimet ayatu thumme fussilet min ledun hakimin habir. Bu bir kitaptır ki Allah tarafından önce kısa ve özlü anlatılır, sonra açıklanır. Açıklayan da Allah öyleyse bunu Cenab-ı Hak bir yerde açıklaması lazım. Nerede? Hangi ayetleri kime nasıl göstermiş? Şimdi siz buraya ne için geldiniz? Ben dinlemek için değil mi? Ben dinlemek için geldiyseniz burada sizin şey yolculuğunuz bitmiyor mu? Biter değil mi? Biter. Peygamber Efendimiz'i Cenab-ı Hak Mekke'den oraya götürmüşse orada bitmesi lazımdı bu yolculuk. Bir daha Miraç nereden çıktı? Öyleyse eğer.
Deniyor ki Mekke'den Kudüs'e kadar olan Kur'an'la sabit, oradan yukarısı da hadisle sabit. Ya bu iki, iki adımlık yol Kur'an'la olacak, ta yedinci kat sema hadisle olacak. O onun sahası, onun sahası. Böyle şey olur mu? Yani Kur'an başka şey anlatacak, hadis başka şey anlatacak. Kur'an'da olmayan bir şeyi Peygamberimiz anlatır mı? Şimdi kaçıncı sayfada? beş yüz yirmi yedinci sayfayı açıyorsunuz. Necim Suresi. Bu Necim Suresinin başında Peygamberimize ilk vahiyin gelişi, Peygamberimizin Cebrail'i görüşü anlatılıyor. on üçüncü ayetten itibaren diyor ki Allahü Teala ve lekad ra'ahu, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail'i gördü. Nezleden, nezleten uhra, bir başka inişinde. Cebrail'in birinci inişinde ilk vahiyde görmüştü kendi asıl şekliyle. Bir de bir başka inişinde Cebrail'i gördü. Nerede gördü? İnde sidretil munteha. Sidretül munteha'da en son ağaç. Yani yedinci kat semamın, semanın en üst noktasında. İndeha, bak az önce ne dedi ayette? Çevresini bereketli kıldığımız dedi değil mi? İndeha cennetül me'va. Onun yanında cennetül me'va var. Cennet var yani. Yedinci katın üstünde. Varılacak cennet. Ki bu zaten bu tanımlar Kur'an-ı Kerim'de ahiretteki cennetle ilgili yapılıyor. İz yağşe sidrate mâ yağşe. O gün o sidreyi kaplayan kaplamıştı. Mâ zâgal basaru ve mâ tagâ. Göz kaymadı. Bakmaması gereken yere de bakmadı. Yani ne gözü kaydı, ne istekli ne isteksiz. Başka bir yere bakmadı. Neresi isteniyorsa oraya baktı. Peki rüyada mı olmuş bu olay? Rüyada olsa gözü kaymadı, işte bakmaması gereken yere bakmadı denir mi? Demek ki bu vücutta olmuş. لَقَدْ رَأَى. Bak şimdi az önce dedi ki Allah'ın ayetlerinden görmek için gitti. Şimdi diyor ki لَقَدْ رَأَى مِنْ آيَاتِ رَبِّهِ الْكُبْرَى. Rabbinin en büyük ayetlerinden gördü. Nerede görmüş? Sidretül Münteha'da, yedinci kat gökte. Demek ki Mescid-i Aksa orada olması lazım. Çünkü ayetleri orada gördüğüne göre, öyle değil mi? Ayetlerimizi göstermek için götürdük demiyor mu Mescid-i Aksa'ya? Ayetleri nerede görmüşse Mescid-i Aksa da orada olur. Başka bir manası var mı?
Evet. Böylece bunu da tamamlamış olduk. Demek ki öyle Miraç hadiste değilmiş. Neyle sabitmiş? Kur'an'la. Peygamber Efendimiz rüyasında mı gitmiş? Hayır, vücutta gitmiş. Zaten gösterelim diye buradan oraya götürdük deyince rüya, rüya için bunu söylemeye lüzum yok ki, değil mi? Zaten biz rüyada her, her gece gidiyoruz bir takım yerlere.